Eğer biz de hayatımızı bereketlendirmek istiyorsak, hayatımıza şeref kazandırmak istiyorsak, biz de bu kitabı indirmek zorundayız. Kitabı raflardan indirip elimize aldığımız gece, kitabı mutfağımıza indirgediğimiz gece, kitabı hukukumuza, eğitimimize, kılık kıyafetimize, sosyal ve siyasal yapılanmamıza indirgediğimiz gece bilelim ki bizim de Kadir gecemizdir. Kadir gecesi kadru kıymet bilme gecesidir. Kur'an'ın kadru kıymetini bildiğiniz gece 1000 aydan daha hayırlı bir geceniz olacaktır. Unutmayın ki insanların o geceye tesadüf etmesi insanlar açısından çok fazla önemli olmayacaktır. Çünkü aynı geceye Ebu Cehil de tesadüf ediyordu yaşadığı sürece, Ebu Bekir de, ama Ebu Bekir'i Ebu Bekir Sıddık yapan o gece Ebu Cehil'i Ebu Cehil olarak olduğu yerde bırakıyordu. Öyleyse bütün mesele Kur'an-ı Kerim'i indirmekte, raflardan indirdiğimiz gece ya da gündüz fark etmez bizim de Kadir gecemiz olacak.